desteğimizi bir kez daha yineledik. Terör örgütleri PKK, YPG, DAEŞ'e yönelik mücadelede e, tam bir görüş bildiğimiz var. Bugünkü toplantıda 22.54 sayılı BM Güvenlik Konseyi kararı uyarınca siyasi sürecin ilerletilmesini vurguladık. İnsani konularda işbirliğinin önemine dikkat çektik. Sadece bu dört ülke arasında değil, Uluslararası toplumla da BM başta olmak üzere iş birliğinin önemine vurgu yaptık. Sığınmacıların güvenli ve onurlu bir şekilde geri dönüşleri için gerekli altyapının birlikte hazırlanmasına yönelik hususları da bugünkü toplantıda el aldık. Sonuçta biz Türkiye olarak bu sürecin ön koşulsuz olarak ve iyi niyetle sürdürülmesinden yanayız. Sürecin somut adımlarla iriye ileriye taşınabileceğini e, düşünüyoruz. Başlattığımız bu süreç Suriye'deki itilafın çözümüne de katkı sağlamalı. Bu nedenle siyasi sürecin ilerlemesine ve ulusal uzlaşının önünün açılmasına e, büyük önem veriyoruz. Ayrıca terör unsurlarının tamamen ortadan e, kaldırılması için e, özellikle istikrar ortamının da yaratılması gerekiyor. Ee, şöyle de söyleyebiliriz, ee, istikrar ortamı içinde aslında terörün e, ortadan kaldırılması gerekiyor. Ama esas e, kastettiğimiz burada içerideki oluşacak istikrarın da terörle mücadeledeki e, iş birliğimize e, katkı e, sağlaması. E, görüşmelerimizde yine üst düzey temasların ve teknik toplantıların sürdürülmesi konusunda e, mutabık kaldık. Bugünkü toplantıda ayrıca somut bir unsur olarak bir yol haritası hazırlanması ve sürecin aşamalı bir şekilde ilerletilmesi için Dışişleri Bakan Yardımcıları ve ilgili kurumların katılımıyla Milli Savunma Bakanlığı ve İstihbaratı kastediyoruz burada bir komite oluşturulmasına karar verdik. Bu komitenin de en kısa sürede bir araya gelmesi öngörülüyor. Moskova'yı ziyaretimiz sırasında tabii ikili görüşmelerim de oldu. Önce toplantı başlamadan önce Rus mevkidaşım Sergey Lavrov'la bir araya geldik. ile ilgili kısa bir görüş alışverişinden sonra gündemimizdeki ikili konuları ele aldık. Ve bölgesel ve uluslararası gelişmeler hakkında da görüş alışverişinde bulunduk. Özellikle Ukrayna'daki durumu değerlendirdik. Kafkasya'daki gelişmeler aynı şekilde özellikle Azerbaycan, Ermenistan, Ermenistan-Türkiye arasındaki son gelişmeleri ve de tabii, e, e, önemli bir konuyu İstanbul Tahal Anlaşması'nı da e, bugünkü görüşmemizde e, ele aldık. E, son durum nedir? Ne yapacağız? E, nasıl uzatacağız? Bunları e, Sergey Lavrov'la görüştük. Bugün İstanbul'da e, Türkiye, Ukrayna, Rusya Federasyonu ve Bille, e, Birleşmiş Milletler olarak bir toplantı e, gerçekleştiriyoruz. Bugün başlayacak yarın da devam edecek. Bakan yardımcıları düzeyinde ve e, Türkiye ve Rusya'da e, özellikle e, dışları Bakanları yardımcıları Dışişleri bakan yardımcıları ve e, Milli Savunma Bakan Yardımcıları katılacak. E, Ukrayna'dansa biliyorsunuz Altyapı Bakanlığı bu işin içinde. Altyapı Bakanlığı Bakan, e, bakan Yardımcısı bu toplantıya e, katılacak. E, umarım buradan olumlu bir netice e, alırız. E, biz e, Sayın Cumhurbaşkanımızın yine e, son noktada e, Sayın Putin'le de görüşerek e, bu e, uzatmayı aslında iki aylık uzatma olmuştu, En az iki ay daha uzatılması konusunda netice alabileceğimizi e, düşünüyorum diğer taraftan tabi Moskova'da İran Dışişleri Bakanı'yla görüştük Emir Abdullah yanına kendileriyle de ikili konuları, ikili ilişkilerimizi değerlendirdikten sonra yine bazı bölgesel konuları el aldık özellikle Kafkasya'daki gelişmeler Azerbaycan-İran ilişkileri ve İran'la İran'la Suudi Arabistan arasında bir normalleşme başladı bunları da değerlendirdik bir de tabii nükleer anlaşma dediğimiz biliyorsunuz Amerika ve Avrupa Birliği ülkeleriyle İran arasında bir anlaşma vardı. Bu anlaşma askıya alınmıştı. Şimdi tekrar bu anlaşmaya dönmek için bir süreç başlatılmıştı. Bu konuda son geliş, bu konudaki son gelişmeleri de bugünkü toplantımızda ele almış olduk. Bu şekilde Moskova'dan ayrılarak olarak Antalyamıza intikal ettik. Biraz sonra yine malum seçim öncesindeyiz. Kampanyalarımıza devam edeceğiz. Antalya'da büyük bir gençlik buluşmasıyla her görüşten gençlerimizle dış politikamızı, Antalya'mızı ve ülkemizi değerlendirme imkanımız olacak. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Herhangi bir soru var? Çok teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.